Ha, konuşun, sohbet edin.
Peynirimiz başka da mesela salça.
Ha? Evet.
Ha, tamam. Yani daha geç atılmış. Daha ben ikinci sefer atılmış. Burayı daha bulmak lazım.
Aslında diğer kovayı da ver gerekiyor.
Yok yok, tamam, attık biz. Ha, çekti onları.
Yeter mi? Tamam.
Biraz sertlik kaldı, kal biraz.
Ne şey yapacaksan.
Eğer Bahar'a söyle, Bahar'a bırakabilirsen.
Peynir çeşitleri yapıyoruz. Beyaz peynir, köy tipi, otlu peynir, kaşar peynir, kolot peyniri. Ondan sonra yoğurt yapıyoruz. Ayran, tereyağı, lorumuz var. Biz bunları Muş'un çevresindeki illere dağıtıyoruz. 12 yıldır Karadeniz bölgesine gönderiyoruz kolot peynirimizi, tereyağımızı. 2012 yılında DAKKA'dan ekipman desteği aldık.
Eşimle beraber üretim yapıyoruz. Birbirimize destek oluyoruz. Girişimci kadın olarak zorlanıyorum. Gerçekten zorlanıyoruz. Çünkü de süt ürünleri çok zor işletme. Bizim gecemiz gündüzümüz yok, hafta sonumuz yok, tatilimiz yok. Bayramlarda bile tatil yapamıyoruz. Zorlukları var ama biz işimizi severek yapıyoruz. Ürünlerimiz %100 doğaldır, katkı maddesi kullanmıyoruz. Devlet desteği olmasaydı biz bu işi büyütemezdik. Teşekkür ederiz. Sütümüzü Muş'un çevresindeki köyler ve çiftliklerden alıyoruz. Günde 10 ton süt kullanıyoruz, biz işlem yapıyoruz. Ondan sonra 10 tonun %60'ını peynir çeşitleri, geri kalanı yoğurt ve ayran yapıyoruz. Burada 10 kişi çalışıyoruz günlük olarak. Eşim de bizi destekliyor. Desteklerinden dolayı da teşekkür ederim bu arada eşime. Kurduğumuz modern tesiste ilimizin ekonomisine destek sağlıyoruz ve bundan çok memnunuz. İnşallah daha ileri gideriz.
Ya o dediğinde